Merhabalar arkadaşlar, ben Peynir. Bugün sizlerle birlikte Clash Royale'da çok eğlenceli bir şey yapacağız. Ne yapacağız derseniz İksir Golem oynayacağız. Aynen öyle. Hem de küçük mücadelede. Desteği görmek isterseniz deste bu şekilde İskelet ve okçu evrimiyle birlikte oynuyorum. Burada biriktirdiğim birkaç Rubik küpüm var. Rubik küplerimizi açalım. Bu arada yeni sezonda Rubik küpler kalkacakmış. Yerine tekrardan sandık gelecekmiş. Oğlum her sezon kaldırıyorsunuz, getiriyorsunuz. Kaldırıyorsunuz, getiriyorsunuz. Bu Rubik küpler zaten sandıklardan önce vardı. Sandıkları kaldırdınız, Rubik küp getirdiniz. Şimdi Rubik küpü kaldırıyorsunuz, sandığı tekrar getiriyorsunuz. Nasıl olacak yani bu? Efsanevi çıktı. Yani yüz seksen tane Joker kart. Aa, bir daha çıktı efsanevi. Arda arda iki tane çıkması. E, gene aynı şey çıktı. Neyse, neyse. Ee, şimdi ufaktan oyuna geçelim. Yani anlamadım ben. Her sezon aynı şeyler. Kenno geldi karşıya. Kaldır indir, indir kaldır, indir kaldır. Nereye kadar yani bu? Uuu, amma ping var lan. Baba iskeletle ananı avradını, ne oluyor lan oyuna? Heh, düzeldi. Aman aman, bir ara oyun feci oldu. Neyse. Şimdi de çok ağır ilerliyor. Aman aman. Neyse, Allah'tan iksir golem oynuyoruz da sıkıntı çıkmaz. Geriden gece yazısını bastım. Gece yazısını diyemedim bu arada orada. Bak şöyle tık tık direkt köprüden. Hani hiç bir şey yapmaya gerek yok. Okçularımı böyle böleceğim. Ki bir tanesi orada İskelet Kralı destekler diye düşünüyordum ama olmadı. Neyse, <laughs> olmaması da aslında işimize geldi. Bak şurada özelliğimizi de bastım. Goblin lanetini atalım. Sol kuleye dayansın orada iskeletlerimiz. Tık. Sol kuleye dayandık. Sağ kuleye dayandık. Burada iki kuleyi de aldık galiba. Sol kuleyi alamamışız ama olsun. Ya bu deste gördüğünüz gibi gerçekten rahat bir deste arkadaşlar. Ee, ne zaman rahat olmayabiliyor? İyi oyunda dedi. Adam saldı direkt. Yani her zaman rahat bir deste aslında. Hani öyle rahat olmadığı çok bariz bir an yok. Sadece bazen mesela salak gibi iksir harcarsanız kaybediyorsunuz. Bu arada benim kendi destem bu desteğe karşı avantajlı bir deste. Yani çok fazla alan hasarı olması lazım destenizde, ki benim destemde aynı şekilde çok fazla alan hasarı var. Kara Prensi'dir, Mega Şövalyesi'dir. Bir de Mini Pekka da var buna karşı. İyi bir defans ve üstüne bende şey de var. Havai fişekçi de var. Ee, değişik Japon bir rakibimiz var şu anda. Okçuları bölerek başlayacağız. Burada okçuların destesindeki asıl amacı Goblin lanetini atalım buraya. Goblin laneti çok bir işe yaramıyor aslında o fıçıyı savunmada ama atalım. Bak burada kontra atak yaptı. Heh, çok güzel. Bak o Dart Goblin'in elinden çıktı ya. Dart Goblin'e okları atmayacağım. Kuleye vurabilir. Burada direkt atağımı ben kuracağım.
Bak onun da elinden çıkartmaması lazımdı aslında. Ama çıkarttı. Yapacak bir şey yok. Orada gece cadısı bir tık feda gibi oldu. Ama hiç sıkıntı yok. Çünkü burada bastım direkt iksir golemine. Bak goblin lanetim döndü. Gerekirse onu atacağım. Attım. Tık. Şöyle de bir oklar atalım direkt. Tamamdır. İksir golemini kuleye kilitledik. Her türlü rakibimizden fazla hasar vuracağız. Hatta oraya iksir yetiştiremeyecek muhtemelen. Çok daha fazla vuracağız. Aynen öyle. Gayet güzel. Normalde iksir olarak da önde olacaktık ama deste iksir golemi olduğu için iksir olarak çok da önde sayılmayız şu anda. Ama hasar olarak baya baya öndeyiz. Burada okçular böleceğiz. Muhtemelen rakip bekleyecektir çünkü. Ha, tamam beklemeyecek. Sağ tarafa doğru atacağım. Çünkü birebir kule takasına gidebiliriz. Biz sol kuleyi neredeyse kesin olarak aldık gibi zaten. Sağdan çok hasar yememeye dikkat edelim şu anda. Gece yazısını bastım. Atak bundan ibaret. Gece yazısı, goblin makinesi. Önüne bir de iksir golemi atıyorsun. Bu yani. Şöyle onu bir oklarla alacağım ya. Onu oklarla almak lazım serisinden. Hmm. Burada sağ tarafı savunmam lazım. Eyvah kuleye kilitlendi. Neyse Allah'tan hızlıca aldık da. Güzel. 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 Gayet güzel. Orada evrilme okçuları kullanalım. Oh, evrilme iskelet kuleye kilitlendi mi? Yok. Son anda dayanabildi ona Allah'tan. Yavaş yavaş kıvransın rakibimiz ya. Öyle hemen bitme diye bir şey yok. Şöyle bir goblin laneti atalım ona. Öldürmüyor ama en azından kuleye tek vuruşluk canı kalsın. Tamamdır. Burada savunma olarak zaten çok bir şey yapmamıza gerek yok. Bir oklar atarak oyunu tekrardan alabiliriz. Güzel. Burada sadece savunmaya mı yatsak yoksa üç taşı oynasak mı? Ya bence garanti alalım. Sadece savunmaya yatalım. Gerek yok üç taca. Hani işin şovu birazcık üç taş. Burada bir tanesinin hasarını yiyeceğiz. Yapacak bir şey yok. Kuleye kaç vuruyorsun sen ya? altmış vuruyor. Hmm. Oraya atmak zorundayım. Güzel. Tamamdır. Hiç problem değil. Burada onların hasarını yemeyeceğiz çünkü. Tık oklarımı attım. Aldı mı lan kuleyi? Heh, tamam güzel. <laughs> İyi oyundu diyelim. Ağlayan emoji attı. Yani iksir golemi oynuyorsanız rakibin emojilerine çok da takmayacaksınız. Yapacak bir şey yok. Yani bu deste birazcık öyle. Çünkü gerçekten e, kendimi gay gibi hissediyor muyum şu an? Evet hafiften var.
Etan sıfır yedi T C G geldi karşıya. Ee, İksir golem oynarken nelere dikkat etmeniz lazım? Aslında hiçbir şeye dikkat etmeniz lazım değil. Dümdüz oynayabilirsiniz. Sadece iksirinizi çok fazla elinizde çıkarmamanız gerekiyor. Çünkü rakip tersten atak yapabiliyor iksir golemini savunmak yerine. Ee, iksir golemine karşı hangi desteler güçsüz? Ee, çoğu deste güçsüz bu arada iksir golemine karşı. Sadece güçlü olan birkaç bariz deste var. Biri şey destesi, şu anda aşırı metada olan evrimli cadı mezarlık destesi ki hani o belki de en güçlü destelerden biridir şu anda. O yüzden normal yani. Onun dışında öyle çok da bariz güçlü bir deste yok. Özellikle klasik olan desteler arasında. İyi ana kule açtı bu arada. Güzel. Çok iyi oynadı orayı. Tebrik ederim. Bravo diyelim. Şu iskelet krallığı atacağım. İskeletlerin elime dönmesini beklemedim maalesef. Şuradan iskeletlerimizi atalım. En azından iskelet kralı yük biriksin birazcık da. Özellik basabiliriz. Özellik basmayacağım ama orada. Ya çünkü özelliği bassam tomruk atacak muhtemelen. Aynen. Bak tomruk geldi. Boş boşuna iki iksiri harcamamış olduk. Geriden bir goblin makinesi atacağım. Orada ufaktan atağımıza başlayalım. Tık iksir goleme. Hemen bir gece cadısı. İki iksirin dolmasını bekliyorum. Goblin laneti atacağım çünkü gelen birliğe. Tamam, alev topuyla savunmayı tercih etti. Güzel. Gayet güzel. Kuleyi kilitledik burada iksir golemimizi. Şimdiki bekliyorum. Domuz binici gelecek. Çok güzel. Burada onu hemen yakaladık. Aa, iki tane mi vurduruyordunuz? Ben bir tane vurduruyorlar diye çok takmamıştım da. Bak oraya tomruk gelecek muhtemelen. O yüzden evrim iskeletlerimi bekletiyorum öncelikle. Ki tomruğunu kullansın. Kullanmadı. Burada evrimli iskeletleri dikkatli kullanmamız lazım. Şuradan makineyle ufaktan çıkalım. Hem hazır elini çok hızlıca döndürmeden. İksir golemi, gece cadısı. Direkt tersten iskelet kralımı bastım. Çok güzel. İskelet kralının arkasına bastım evrimli iskeletlerimi. Hmm. Burada rakibin evrimli iskeletlerini kullanmamız lazım. Goblin lanetimizi basalım. Oklar da attım oraya. Hızlıca çıkarsınlar aradan diye. Yüksek miktarda hasar yedik. Yapacak bir şey yok. Tomruk, iskeletler. Hemen iksir golemi basalım. Arkasına bir okçular da. Burada gayet güzel okçularla hızlıca erittik orada buz golemine. Hmm, oklar birazcık kötü oldu bizim için. Şurada bir özellik basabiliriz artık ya. Aynen. Tamam, topunu aldık. Topunu almamız aslında fena bir hamle değil. Geriden direkt şöyle kurulumu yapalım. Aynen.
Hasar çıkarttı mı gene de? Yok, çıkartamadı. O bizim için iyi oldu. Burada evrimli okçularımı hızlıca kullandım. Gayet güzel. Tersten basıyorum burada iskelet kralı. Terse çekmeye çalışıyor çünkü. Çok güzel. Hemen bir gece cadısı. Güzel. Ruhlarımız birikmişken hemen oraya bir goblin laneti. Kitledik mi? Çok güzel. Evrimli iskeletlerden kurtuldum. Soldan hızlıca bir atak. İksir golemi artı evrimli iskeletler. Evrimli iskeletlerin orada iş yapmasını bekliyorum. Tomruğu döndürdüm mü ya? O birazcık kötü oldu. Okçularımızı atalım. Burada atağı kesmememiz lazım. Çünkü atağı kestiğimiz anda rakip direkt bizim üstümüze çöker. O yüzden burada spam'a döndük birazcık. Çok güzel. Goblin makinesini kilitledik. Oklarımı yollayacağım. O silahşörü çıkartalım aradan. Aynen, rakip bize saldırdı. Onun vurmaması lazım. Bir tane vurdu. Bu bizim için bayağı bir kötü oldu. Tomrukla alamıyor. Çok güzel. Kazandık oyunu. İyi oyundu diyelim. Gayet iyi oynadı rakibimiz de. Yani iksir golem oynamasam muhtemelen beni yenerdi. Gerçekten iyi oynadı. Tebrik ederim onu. Ve üçüncü galibiyetimizi de almış olduk. O gece cadısının şeyini almışız. Ne bu? Ha güzel. iki tane beleşten gece cadısı verdi. Bu arada <laughs> normalde oynamıyorum gördüğünüz üzere. on bir level gece cadısı. Neyse devam edelim. Ee, karşıya Domina geldi. Domina'ya karşı. Bu da son galibiyetimiz olsun. Sonra videoyu sonlandıralım ufaktan. Şu iskelet döndürerek başlamak istiyor. Oo, ne yapıyorsun sen ya? Bu ne? Bir sakin olur musun ama? Fazla abartmıyor musun? Direkt köprüden dokuz iksirlik bir atak mesela. Sadece iskelet çıkardım ben elimden. Yavaş ol. Bu oyun böyle oynanmaz. Hemen şöyle bir gece yarısında yolladım ardından. Goblin lanetim geldi elime. Oduncu orada hepsini temizlemeye yetecek. Bu bizim için birazcık kötü ama elinde iksiri kalmadı. Burada iksir golemi çok iyi iş yapacak. üç tane yarasam da onunla birlikte ilerledi. Ve gördüğün gibi o kulenin içinden geçtik. Bu arada o gördüğünüz fırın kartı bize gerçekten bayağı anti sayılır. Çünkü fırına karşı yapabileceğimiz çok bariz bir hamlemiz yok ve evrimli fırın olunca bizim için gerçekten ama gerçekten kötü oluyor. Burada goblin makinamı da atacağım. Tamam, bir tane goblin çıkartmayı başardı. Bizim için çok da kötü bir sonuç değil o savunma. Hatta gayet de iyi savunduk bence. Önüne iksir golemini de çıkarttık. Hatta evrimli misketlerimi de atıyorum. Birazcık bokunu çıkartalım orada. Atağın rakip oyunu saldı muhtemelen. Şurada bak sağdan orada gidiyordu iskelet kral. Hemen özelliğimi de bastım. Sağdan da dayanalım kuleye. Hem sağdan hem soldan oyunu hızlıca kazandık. Oklarımı da yolladım. Gülelim lan bir de. Yani köprüden Domuz binicisi prens yapan adama da gülerim yani. O kadar da değil. Çok hızlı bitirdik. Çok toksik bir rakibe karşıydı. Hani rakip emoji mi attı ne toksikliği falan deme boşuna. Orada bana köprüden iki kere domuz binici prens yaptı adam yani. Fent fan geldi karşıya. Fent fan'a karşı direkt okçu bölerek başlayacağız. Ya da oklarımız var. O oklar biraz kötü bir hamle oldu burada. Mecburen hasarımızı yiyeceğiz. En azından yakından vuranlardan hasar yemedik. Orada goblinler ilerlesin, muhtemelen bir şey atacaktır onlara. Tamamdır. Gayet güzel. Burada iskeletleri döndürelim. Tamam. Atağımız döndü. Şurada okçularımı basacağım. Okçularla direkt alalım prensesi. Çok daha hasar yemeden. Tamamdır. Şimdi bekliyoruz. Ufaktan kuruluma başlayalım. Oo, topunu elinden çıkarması onun için gerçekten ama gerçekten çok kötü oldu. Şu anda hata yaptığının da farkındadır bence. Şu anda abartıyorum. Aynen. Abarttım. İstediğini yap. İstediğini yap. O kuleyi alamayacaksın. Ben direkt ama direkt üç taşa geleceğim. Tık bastım iskelet kralı da. Roketi yoksa burada oyunu salacaktır. Roketi olsa da o kuleyi kesinlikle aldık. Şurada iskelet kralımızın özelliğini basalım. Kule belki ona döner. Arada erimesin özelliğimiz. Tamamdır. Şuradan oklarımı bastım. Erittirmeyeceğim onları. Topunu aradan çok güzel aldık. Kulesine dayandık. Tekrardan hızlıca bir üç taç çektik sanırım. Bakalım yeterli olacak mı orada iskelet kral? Vur lan bir tane daha. Ya uzatma oyunu ya. Şurada hızlıca çevirelim okları da. O yetmeyecek değil mi? Aynen yedi canı kaldı. Daha kendi kulesini aldı bak o da. Burada okları bekleyelim. Hemen hızlıca atalım. Ve bir sonraki tura geçelim. Yolladım oklarımı da. Gayet güzel bu oyunda kazandık. Hızlıca bir üç taçla birlikte. Gördüğünüz gibi hiçbir savunma yapmadım. Sadece rakibe saldırdım ve hiçbir şekilde savunamadı. Çünkü o hata savunma gerçekten ama gerçekten çok zor. Özellikle de elinizde iksiriniz yoksa. İksir golemi kolay ya. Geldim. Arkadaşlar bir oyunda atalım dedim ama maalesef benim internetim gitti. Geldiğinde bir baktım adam sağ kuleyi almış, ana kuleye saldırıyor. Ya savunmayı denedim. Tabii ki olmadı. Hani tamam iyi bir savunması var sayılır ama o kadar da değil yani. <laughs> Çünkü adam yığmıştı zaten birlikleri. Onları savunmak birazcık zor oldu. O yüzden kaybettik. Yapacak bir şey yok. Bugünlük video buraya kadar olsun. Ki gayet de yeterli sürede bir video oldu zaten bence. Bir tane sandığımız var burada. Onu da açalım ve kapanışımızı yapalım. Bugünkü video bu kadardı. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Elveda.